Selam millet, ben Hüseyin Sanki Son Just Games Sağlık Kanal Şartlı Mütteyiz ve Backplay'sindeyiz. Bugün sizlerle konunun başlıklarında gördüğünüz gibi bir günüm nasıl geçiyor bunun hakkında bahsedeceğim. Bir gelişelim. Oyunda da az kişi var niyeyse. Baltayı kaptım. Hiç şey yapmaya gerek yok diyecekken şuna bir vurabilir miyim? Vuramadım beyler. İlk deneyişim. Ve fazla ısınamadım. Dostum o benim işime yaramaz ya. Ananı. Ölmeyeyim. Tamam. Şu arkadaşı keşke öldürebileydik ya. Pantolon falan vardı, neyse. O arkadaş mağaraya doğru gitmez umarım. Çünkü mağarayı ben almak istiyorum. Buranın sonu mağaradır bilirsiniz. Klasik rota. Eğer konu dediğim gibi bir günüm nasıl geçiyor? Bu sizin sikinizde midir? Değildir. Niye böyle bir konu çekiyorum? Çünkü konum yok. Ve videolarımı az çok izleyen bilir. Ben yani konusuz video çekmeyi sevmiyorum. Daha doğrusu çekemiyorum zaten. Konusuz video oldum ben hiç konuşmam yani. Hiç konuşmadan da video çekmenin ne anlamı var? Bu yüzden de yani bir konu bulup çekiyorum illaki ve adam buraya gelmiş. Neyse, canımız full. Ee, içeri girsin o. Biz şuradaki chest'e bir bakalım, belki pantolon çıkar. Çıktı da. Lan çıkmadı olta. Bakalım kesebileceğiz mi? Umarım keseriz. Seti daha demin gördüğümde aynı değilse. Oltası var diye alıyordu az daha. Şimdi şurada adam gelmesin, biz şu itemları boşaltalım bir. Gelmiyor değil mi? Aynen. Bir yaya ihtiyacımız var. Iron kılıç yapabiliriz ama şu an hiç ortaya gidesim yok. Gidip şu şeyi alacağım. Yukarıki tarafı alacağım. Belki bir tane daha gapple çıkar veya diamond çıkar. Diamond kılıç yaparız. Daha iyi olur. Rakamdan da bahsedeyim. Bir günüm nasıl geçiyor? Bir günüm. Beyler kalkıyorum. Direkt kalkıştan bahsedeyim. Kalkıyorum genellikle dört veya beş gibi kalkıyorum. Öğleden sonra. Bilgisayara geçiyorum. Bir, yok, bilgisayara <laughs> geçmeden önce bir iki saat falan telefonla yatakta takılıyorum. Ondan sonrasına e, bilgisayara geçiyorum. Bilgisayarda YouTube'a falan bakıyorum. Şarkı falan dinliyorum. Ondan sonra oyun girersem giriyorum. Sonra gece oluyor. Gece doğru da dizi veya anime izliyorum.
Ondan sonra saat gece dört beşe kadar, altıya kadar ee, telefona bakıyorum. Ondan sonra bir yatma sürecine giriyorum. Ben genellikle yani uyku şeyim benim ee, nasıl desem bir iki saat falan sürüyor. iki saat, üç saat sağa sola döndükten sonra anca uyuyabiliyorum. Böyle <laughs> bir günüm böyle geçiyor. Yani çok sikim sonik bir uyku düzenim var. Bir günüm var. Amık kornası, neyse. Ve şu aralar mouse'um da bozulmaya başladı. Bozulmaya dediğim, bozulmaya başladı ne? Çıkıp duruyor kendi kendine. Yeni bir mouse alacağım. Fakat internetten almak istemiyorum çünkü elime nasıl oturur vesaire. Böyle bir hata bir daha yapmak istemiyorum. Çünkü bu mouse alırken öyle bir hata yapmıştım. İlk aldığımda hiç alışamamıştım. Bayağı bir sonra alışmaya başladım. İşte gidip şey yapmak istiyorum. Ee, vatandan veya herhangi bir mouse satıcısından gidip kendim test edip almak istiyorum. Ya dışarı çıkmaya da üşeniyorum ama <laughs> yapacak bir şey yok. Öyle. Oyunda da altı kişi kalmış, gidip adam arayabiliriz sanırım. Bunlardayım. Texture Pack'te Alice'ti sanırım, neydi? Bu seni gösterecek inşallah. Alice'miş aynen. Şuraya baksam mı ya? Almışlar mıdır? Şu yukarıdaki double'ı almışlar mıdır ya? Bir çıkıp bakmak istiyorum ya. Steam var mı var? Belki bir diamond çıkar. Diamond kılıç craft ederiz gider ayak. Peki de gösterdim. Videoda like atmayı unutmayın. Bak diamond çıktı. Şu aralar videolara, videolara ne amına konuşamıyorum beyler. Ee, şu aralar videolar çok az izleniyor ve çok az like geliyor. Yeni bir Skywars videosu çekecektim. Yeni bir derken de nasıl yeni bir? Bildiğiniz üzere kanalda, gerçi bilmediğiniz üzere ben niye böyle boş yapıyorum? Kanalda iki üç tane Skywars videosu vardır. Ben de yeni bir tane Skywars videosu çekecektim. Sonra vazgeçtim. Adam var şurada. Tek kişi. Kılıç yapıyor. Şurada adam var. Ben bunları beklesem mi? Aslında şu adam sıçtı onun ağzına. Ananı. Çünkü laglı adam, o yüzden sıçtı amına. Adamdaki lava, laga baksan diyecektim. Burada ne var? Burada da ayrı, ayrı bir fight var. Bunları da kesersem diğer adamla bir ve bir kalırım. Sixo mu? Sixo ne sponsor oldu ki bana? Göremiyorum. Öldürdüğümüz adam herhalde sponsor oldu.
Neyse şuraya şu, ya bunu alırım da. Şu gelip arkalamazsa güzel olur. Gerçi buna gideyim ben. Seti daha kötü. iki üç vuruşta zaten bunun işi biter. Tek kaçmazsa. Niye okluyorsun? Ama kele öleceksin zaten. Arkamızdan geliyor sanırım adam. Birisini görür gibi oldum da. Ay amına. Şuradan damage yemedi be. Aman. Bakın beyler. Bilgisayardan ses geliyor mu bilmiyorum da. Mouse çıkıp çıkıp duruyor kendi kendine. Buraya girdiyse sıkıştım da. Burada beni oyalamazsa deathmatch başlayana kadar. Dostum ben seni öldüreceğim ya. La kaçarın yok. Ama yaptığım olaya bak ya. Şuradan ok atmaya çalışıyorum. Sonunda öldü gerizekalı. Oh, kaçtığına değdim o kadar mal. Burada yanıyor değil mi bura? Aynen. Neyse craft edebileceğim sadece ok var sanırım. Yetişmeyecek büyük ihtimalle. Neyse. Video çıktı en azından, ölürsem de atarım. Ömer Kayıkçı. Şunu birleştireyim şöyle. Bu sefer de bayağı yemek çıkmaya başladı şu aralar. Zaten en son hatırlarsanız banlanmıştım. O banlandığım videoyu attıktan bir gün sonra zaten banı direkt açtılar. Dostum. Ya amını sikeyim senin ya. Mal oğlum mal. Hay amına kılıç geliyor. Kılıç geçiyorum sonra direkt oka geçiyor mal oğlum. Al öldün amına koyayım. Değdi mi? Amına ok, ok oklayamıyorum. Ok yok sanırım. Ya öldün mal öldün. Daha kaç tane yapılım var? Amına. Sik kafalı uşak ya. <laughs> Şunları alayım ben. Canım bayağı azaldı. Bunun ne ara bu kadar ok oldu? Hani ok yoktu ama. Aptal orospu çocuğu ya. Gel amına gel. Ama amacı ne ya bunun? Öldün gerizekalı öldün. Mal oğlum mal ya. Neyse beyler. E, videoyu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. İçim dışım ok almış amına koyayım. Şuna baksanıza. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.